Arkadaşlar benim de en çok sevdiğim oyunlardan biri olan Türkçe dublajlı film tadında bir animasyonlu oyun var arkadaşlar. Şimdi bunu sizlere göstereceğim. Daha önce kapanan kanalda da videosunu çekmiştim, göstermiştim. Hatta kapanan kanalımın kapanmasına sebep olan oyunlardan bir tanesi arkadaşlar Sly Cooper. Şimdi bunu oynayacağız ve göreceğiz. Film tadında Türkçe dublaj. Android'den oynayabilirsiniz, iOS'tan oynayamazsınız arkadaşlar. Çünkü emülatör sayesinde oynayacağız. Ha şunu demeyin. Abi nasıl kurarız, nasıl indiririz, İndirme linki nerede, kurulumu nerede diye sormayın arkadaşlar. Çünkü daha önce bunun kurulumunu falan her şeyini anlattığım videom YouTube'dan kaldırıldı. Telif yedik, ihtar yedik. Hatta kanalım bu yüzden de kapanmasına sebep olan oyunlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ya kendiniz araştırıp bulacaksınız arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Bir şekilde oyunun adını yazarım açıklamalara ya da başlığa. Oradan bakıp nasıl kuracağınızı, nasıl oynayacağınızı veya işte bir şekilde elde etmek artık size kalmış. Ben orada karışmıyorum. Gene belki bu videoya sırf böyle anlattım diye bile ihtar gelebilir yani. Korkuyorum. O yüzden hiç vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Sizi gameplay ile baş başa bırakıyorum. Hikayeli oyun, uzun oynanabilen bir oyun. Türkçe dublaj olması da ekstra güzel, süper. Ama bu videoya da beğenilerinizi atmayı unutmayın. Öyleyse gameplay ile sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Oo.
Dikkatli ol Sly, o güvenlik helikopterleri sakat olabilir. X butonunu kullanarak zıplayabileceğini söylememe gerek yok sanırım. Sly, çifte atlama da yapabilirsin, unutma. Önce zıpla, sonra havadayken bir daha X butonuna bas.
Doğru. Pek çok becerimden biri daha.
Eğer görüş açını ayarlamak istersen kamerayı sağ çubukla kontrol edebilirsin.
Mükemmel. Köşelerden bakmak için çok iyi.
Mavi parlak nesnelerle etkileşime girmek için zıplarken yuvarlağa bas. O helikopterlere görünme Sly. Seni görürlerse işimiz biter.
Hallederim herhalde.
Hey Bentley, kamyon sörfü Murray'nin giriş planında var mıydı?
Hayır tabi. Murray'nin giriş rotası arka sokaklardan. Niye sordun?
Aa, öylesine. Neyse, yerini almış gibi görünüyor.
Kablolarda kalmaya bak Sly. Şimdi sokağa inmek çok riskli olur.
Sorun değil Bentley. Hırsız dediğin aksiyonun üstünde kalır zaten. Hırsızlık için muhteşem bir gece gibi görünüyor. Oo!
Güvenlik iyice güçleniyor Sly. Muhafızlardan ve ışıklardan uzak dur. Muhafızların etrafında koşmamaya çalış. Ayak seslerini duyarlar.
Hayalet gibi olacağım. Söz. İşe geri dönmek süper bir his.
Güvenlik iyice güçleniyor Sly. Muhafızlardan ve ışıklardan uzak dur. Muhafızların etrafında koşmamaya çalış. Ayak seslerini duyarlar.
Hayalet gibi olacağım. Söz. İşe geri dönmek süper bir his.
Güvenlik iyice güçleniyor Sly. Muhafızlardan ve ışıklardan uzak dur. Muhafızların etrafında koşmamaya çalış. Ayak seslerini duyarlar.
Hayalet gibi olacağım. Söz. İşe geri dönmek süper bir his.
Güvenlik iyice güçleniyor Sly. Muhafızlardan ve ışıklardan uzak dur. Muhafızların etrafında koşmamaya çalış. Ayak seslerini duyarlar.
Hayalet gibi olacağım. Söz. İşe geri dönmek süper bir his.
Bu gece güvenliği iyice artırmışlar.
Tamam, bu fazla yakındı.
Sly şu bayrak direği çatıya çıkıyor sanırım.
Gördün mü?
Sly şu bayrak direği çatıya çıkıyor sanırım.
Gördün.
Sly şu bayrak direği çatıya çıkıyor sanırım.
Gördün mü? Çok kolay olacak demiştim. Ne? Ha, galiba biraz körelmişim.
Bir şey mi dedin Sly?
Aa, hayır, her şey yolunda Bentley.
Tamam, görünüşe göre yukarı başka bir yol bulman gerekecek. Kenardan ilerleyerek müzenin ön tarafına gel ve güvenlik ışıklarından uzak dur.
Hallederim herhalde. Şuradaki güvenliğe inanamıyorum. Buna değse iyi olur.
Görevlerinizi anladınız umarım. Önemli bazı sevkiyatlar geliyor. Çok yaklaştık. Onca zamandır bunun için uğraşıyorduk. Amerika'dan gelen hazinenin dikkatli bir şekilde getirilmesini sağlaman gerekiyor. Ve sen, Arap koleksiyonu çok ama çok önemli. Hiçbir hata yapamam.
Acaba içeride nasıl sürprizler var?
Dikkatli ol. İstediğimiz çatı penceresi şu ama arkasına geçene kadar yavaş, iyice yaklaşınca yan kesicilik yapmak için yuvarlak butonuna bas. Anahtarı alana kadar birkaç kez dene. Gizlice vurmak için düşmanının arkasından görünmeden yaklaş. Ve harikasın Sly. Şimdi anahtarla tepe camını aç.
Tamam Bentley, yerimi aldım. Güvenlik sistemini kapatınca haber ver.
Sabırlı ol Sly. Kusursuzluk aceleye gelmez ve ben bir hack şaheseri kodlamak üzereyim. İlginç. Bu tünele en son girdiğimde daha bir çocuktum. Bombalarım bu ızgarayı dağıtır. Üçgen butonuna basıp bir tane yerleştirdim mi tam atlama diye buna derim. <laughs> Kim demiş kaplumbağalar yavaş olur diye? Bayağı arası varmış. Burada sırt roketini kullanayım. Zıpladıktan sonra havada X butonuna basılı sağ ol teknoloji. Harika. Platform kapalı. Açmak için bomba atman gerek. L butonuna basılı tutarsam telemetreyi açabilirim. Sonra da atışımın mesafesini sol çubuğu ileri geri oynatarak ayarlayabilirim. İstediğim mesafeye gelince üçgen butonuna bastım mı bombayı tam isabet. O pis suya düşersem kendime yeni bir kabuk almam gerekecek.
Eldivenlerimi niye giymedim ki? Ve tata! Anında kestirme. Yakın temas diye buna derim.
Güvenlik sistemi nasıl gidiyor Bentley?
Ah, harika. Mükemmel. 2 dakikalık iş.
Hı hı.
Bir dahaki sefere kanalizasyon işini Sly'a veriyorum. Şimdi patentli bir Bentley hack saldırısı.
Hack işlemi başlatılıyor.
Merhaba eski dostum. Güvenlik kodu sistemi kitlemeden ana kenetlenme kapısına ulaşmamız gerek. Sol çubukla gemiyi kontrol etmem lazım. Sağ çubuğunda bit topunu kontrol etmesi lazım. Bit topu o güvenlik duvarını dağıtacak. Bit topu iyi çalışıyor. Bu sistemi kırmanın en iyi yolu hareket halindeyken ateş etmek. Güvenlik duvarını açabilmek için veri anahtarını şu kilitte kullanmam lazım. Bingo! Bu veri anahtarının o kilide uyması lazım. Kahretsin! Bit topum güçlendirilmiş güvenlik duvarına karşı çok güçsüz. O geliştirme yuvasını kullanırsam panzer kodumu aktifleştiririm.
İşte böyle. Asıl silahları gösterme vakti geldi bebek. Bu giga bombalar güvenlik duvarlarını yerle bir edecek. Güvenlik robotları. Ya tüyeceğim ya da işlerini bitireceğim. Güvenlik duvarını açabilmek için veri anahtarını şu kilitte kullanmam lazım. Bu kilit için bir veri anahtarı gerekiyor. Veri anahtarını alabilmek için kabuk kodunu kullanmam gerek. Hemen değiştirsem iyi olur. Veri anahtarını sadece kabuk kodumu kullanarak alabilirim. Evet, bir veri anahtarı. Kapı açık. Gemiyi kenetleme vakti. İşte kod dediğim böyle dağıtılır. Tamam Murray, sıra sende.
Murray her zaman hazırdır Bentley.
Tamam Murray, seni dövüşçü formuna sokmamız lazım. Birkaç basit saldırıyla antrenman yapalım. Yumruk atmak için kare butonuna bas.
İşte bu. Kaslar kendine gelmeye başladı. Siz ahmakları
Güç toplamak için üçgen butonuna basılı tut. Sonra bırak ve süper bir combo yap.
hep ben hep kimse karşı koyamaz.
Bir yıldırım çuplaması yapmak için zıpla, sonra havadayken üçgene bas.
Aa, yıldırım babası seni ne kadar özlemiş. Siz serseriler destek çağırsanız iyi olur.
Siz ezikler hiçbir şeysiniz. Bu gece işe gelmeyecektiniz.
Pekala, yükleme yerine doğru git. Ben kapıyı açmadan önce tüm muhafızları haklaman gerek dostum.
Siz serseriler destek çağırsanız iyi olur. Oh! Ha? Sen nereden çıktın bücürük? Siz palyaçolar ne zaman vazgeçeceğinizi bilmiyorsunuz. Siz Bu süperdi.
Her şey yolunda mı Murray?
İşte budur.
Murray, fırlatma özelliğini kullanmayı unutma. Bir nesnenin yanında yere vurmak için daire butonuna basarsan onu vurabilirsin. Sonra da kare butonuna basıp nesneyi fırlatabilirsin. Onun yerine üçgen butonuna basarsan eşyayı yere çarparsın. Tamam Sly, güvenlik sistemi kapandı. Gidebilirsin.
Harika. İçeri giriyorum. O da ne?
Bu iş gerçekten yanına kalacak mı sanmıştın seni koca kuyruk?
Hey Carmelita! Senin burada ne işin var?
Sly Cooper, seni işe yaramaz yalancı hırsız. Bu sefer hapisliksin.
Kusura bakma, bir arkadaşa bakıp geliyorum. Ararım seni.
Cooper!
İyi akşamlar. Ben Sly Cooper. Bir araç rica edecektim.
Çok komik Sly. Boş işler yapmayı kesip artık şuraya gelsen minibüsteyiz ve gitmeye hazırız.
Au revoir. Gazla!
Kemerleri bağlayın. İşte bu. Tıpkı çarpışan arabalar.
Dikkat! Kabuğum kırıldı galiba. Ağaçlara dikkat! Nereye gidiyorsun?
Atlamaya hazırlanıyorum. Murray Hava Yolları'yla uçtuğunuz için hepinize teşekkür ederim.
İyi inişti Murray. Hey Bentley, şikayet etmek gibi olmasın ama burada sıkıştık sanki.
Sakin ol Sly. Hançeri tablanın üzerine koy. Mükemmel. İzotopik bozulma hesaplandı. Füzyon sentezi ayarlanıyor. İstediğin zaman gelebiliriz Murray.
Tamamdır dostum.
Sakın yavaşlama Murray.
Ne zaman yavaşladım ki?
Aa!